Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Hezer Wt. Bugün sizlerle arkadaşlar tam çarı dizdim, nakit falan geldi. Öbürki videoya şey yapacaktım. Bandicamdan çektiğim için arkadaşlar on dakika zaten bir süre veriyor. Yani süresi dolmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim çarı, e, zaten fazla kutu almadım. Şöyle nasıl ne aldığımı zaten göstereceğim şimdi. Hızlı hızlı geçiyorum. Arkadaşlar çar dizmek istiyorsanız yapacağınız bir şey bu. Mega kutu. Mega kutuyu alıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Zaten bunların hepsini burayı durun bir dakika. Buranın hepsini mega kutu verdi. Bakın burayı. otuz adet Legend kutusu falan, Seçkin kutu falan. Bunların hepsini o verdi arkadaşlar. Şöyle biz bir açalım. O G tabancası beş günlük veriyor. Şöyle açalım. Legend Pro üç günlük. Elverici Legend üç günlük. O G tabancası verdi. O G tabancası tekrardan. Zaitsev Pro elverici. Seçkin kutu bir adet daha veriyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Ha, bu durmadan bana aynı seçkin kutu atıyor ya durmadan. Kukri Pro verdi. Şöyle bir Zaitsev Pro'muzda beş günlükte Zaitsev Pro yine. Kukri Pro ile bitirdik arkadaşlar. Sonra bir karakter kutusu açacağım arkadaşlar. Şöyle bir Marianları falan bir dizelim. Yıldıray falan. Hızlı hızlı seri seri açıyorum. Saladin verdi. Tomito Yosuko beş günlük verdi. Hadi be, Marian falan yok mu sende? Aynen. Marian askeri attı, bir de Adriana tane özel versiyon atsa yeter. Marian tekrardan verdi. Bir Adriana at. Adriana'yı da attı şu anda arkadaşlar. Bu arada bu benim kendi çarım değil. İzleyicimin çarını diziyorum bu arada. yedi günlük tekrardan Tomito Yosuko, beş günlük Tomito Yosuko yine. Tomito Yosuko verdi yine.
Marian Diriliş. Yıldıray. Marian askeri yine attı. Tamamdır, şu anda hmm, yer yok diyor. Sonra ne yapalım? Şunları bir atalım biz. Mavi takımdan da şunu atalım. Zaten arkadaşın çarı da yokmuş. Öyle diyeyim ben size. Şu tomatoyu da atalım hemen. Onun yerine şunları kullanalım. Sonra tomito, tomito, tomito. Başka tomito yok mu? Çıkarttım. Aynen. Epey bir çıkarttım gibime geliyor yani. Başka tomito yok. Aynen. Şöyle Marianları kullanalım direkt. Buradan da Marianları kullanalım. Yeni karakter kutusu dedi. Şöyle bir Marian'ı da tekrardan kullanalım. Adriana. Ee, başka neler var? Başka neler var? Başka da bir şey kalmadı arkadaşlar. Başka ne var? Legend şeyimiz falan var. Şunları bir açalım az bir. Tamamdır. M beş yüz attı. M beş yüz. Zaten bu izleyicimiz de M beş yüzü seviyor. Yıkım atıyor zaten full. Arkadaşlar şu karakteri seviyorum. Çok güçlü bu arada. Ana maviye şey takmamışız. Marian'a hemen bir takalım. Tamamdır. Ee, şu anda şu karakter kutusundan bir tane daha açalım. Elim o kadar ballı ki. Direkt Adriana verdi. Adriana'nın da günü azdı zaten. Şu anda şundan bir beş tane bir açalım biz. Şöyle yamyamlar, Katri Matem. Şöyle yamyamlar. yüz Kaptika. Legend Pro. yüz Kaptika. Şöyle yamyamlar. Legend. Şöyle yamyamlar. Legend verdi yine. Yine Legend verdi. Katri Matem. Tamamdır. on beş tane bıraktık. Şöyle yapalım. Şunları biz bir envantere bir taşıyalım.
Şöyle bir bunları bir atalım. Arkadaşlar e, videoyu durduruyorum. Hemen envantere atıp geleceğim. Arkadaşlar şu anda e, çarı dizdim. Son halini göstereyim size. Arkadaşlar başka bir silah yoktu. Bunu taktım mecburen. Şöyle altı günlük elvericimiz var. iki günlük katrimatimimiz, beş günlük efsanemiz var. yedi günlük Zayt sevimiz var. Ee, Joyamyamlar on bir günlük, yirmi iki günlük M dört A bir efsane promuz var. M dört A bir yüz kaptıka var. Arkadaşlar şöyle bir güç kısmına gelelim. Şöyle ateş pençesi. Bunların sağ solu var, set yani. Onları kullanmadım. Şöyle karakterleri de var. Öyle diyeyim. Sonra bunların şeyleri de var. Şöyle on beş adet Legend kutusu geri bıraktım. beş adet pençe kutusu, beş adet de karakter kutusu bıraktım arkadaşlar geri. Öyle diyeyim ben size. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Aynen. Başka da e, bir şeyimiz yok. Şöyle hediyeler kısmına gelelim biz. Christopher askeri var. Pedro Gomez'in de var onun. Aynısından. Nerede o? Aynen burada. Bu bir günlük. O da bir günlük. Şöyle bir e, ilk slota konulacak bunu koyabiliriz. Aynen bunları koyabiliriz. Şöyle bir bakalım. Ateşimiz falan da var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ateş falan da çıkarttım. İlk slota konulabilecek başka bir şeyimiz yok.
Ya sen soru sorma. Bana böyle küçük, rahat, böyle tek başıma yaşayabileceğim bir ev.
Tamamdır. Koyduk arkadaşlar. Ee, benim videom bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere.